Dünya koronavirüs salgınına kilitlenmişken bir felaket haberi de Ukrayna'dan. on gündür söndürülemeyen orman yangını Çernobil bölgesindeki radyasyonlu alana ulaştı. Yürekler ağza geldi.
Alevler üç bin beş yüz hektarlık alanı küle çevirdi. Nükleer atıkların depolandığı yere yaklaştı. Dünyayı ayağa kaldıran yangını durdurabilmek için karadan ve havadan harekete geçildi. dört yüzden fazla itfaiyeci, yüze yakın itfaiye aracı, üç yangın söndürme uçağı ve helikopter seferber oldu. beş yüz ton su kullanıldı. Alevler tehlikeli bölgeye ulaşmasın, dünya yeni bir radyasyon felaketiyle karşı karşıya kalmasın diye nükleer santralin çevresindeki ağaçlık alan kazıldı, güvenlik koridoru oluşturuldu. Yangını çıkaran kişi ise yakalanıp gözaltına alındı.